Şimdi diğer tarafta da Hegel'in temel sorunu Batı'yı bu kadar merkeze alınca olgusal yanlışlıklar diye bir eleştiri başlığımız var. Hegel, Çin, İslam, Rus bu kültürlerin tamamını da küçümsüyor arkadaşlar, Afrika kültürlerini. Sanki bütün insanlık bilgide, etikte, estetikte, bilimde Batı'da oldu ve Batı'da gelişti. Her şey Batı'yla birlikte var oldu. Bugün hala bu kompleks bizim e, entelijansiyamız arasında da yaygındır. Bu aşağılık kompleksidir. Evet, şu gerçekliği kabul edin. Batı bugün iyi bir yerde. Ama tarihsel olarak hani bir apoloji yapmayayım ama e, Çin medeniyeti, İslam medeniyeti, Hint medeniyeti, bilim, düşünce, sanat, estetik, edebiyat gibi alanlarda e, insanlığa çok e, değerli şeyler sunmuşlardır, vermişlerdir. Ama bugün bunların hiçbiri görülmüyor. Sanki bugün bizi e, huzura kavuşturacak, mutluluğa kavuşturacak, e, yaşadığımız bütün problemlere sırlı, gizemli bir ilaç üretecek simyacı Batı medeniyetidir. Ve bunun temsilcileri şeklinde bizim medeniyetimizde de, Çin medeniyetinde de, Hint medeniyetinde de bir aşağılık kompleksi var. Ee, işte Turgenyev'in Babalar ve Oğullar kitabını tavsiye ederim. Son Samuray filmini mutlaka tavsiye ederim. Yani Japonlar, Çinliler ve Ruslar bunun çok acısını yaşadılar. Biz de hala yaşıyoruz. Bizim geleneğimizde işte açın Abdullah Cevdet'i okuyun. Abdullah Cevdet'i okuyun. Bu travmanın ciddi anlamda etkilerini göreceğiz.